RAMAZAN-I ŞERÎF AYI 12. gün ve gece dua, zikir ve ibadetleri. Bugünkü zikirlerimiz Esmaül Hüsna'dan El-Alim Celle Celaluhu. Manası her şeyi çok iyi bilen. Fazileti ise her kim bu ismi şerifi okursa Allah Teala onu marifetle rızıklandırır. İkinci ismi şerifimiz El-Kabid. Manası ruhları alan, rızkı tutan, belli miktarda takdir eden, daraltan, sıkan. Fazileti ise her kim bu ismi şerifi 40 gün 40 lokma üzerine yazıp yerse Allah Teala onu açlık azabından emin kılar. 12. gece namazımız her rekatta Fatiha'dan sonra 11 İhlas Suresi ve 2 kere Felak, 2 kere Nas sureleri okuyarak 10 rekat kılan kişiye cennette köşkler bina edilir ve mahşer günü yüzü nurlu gelir. Hazreti Ayşe radıyallahu anh Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğunu anlattı. Ya Ayşe, Allah Teala bir kimseye rıfktan yana nasibini verirse şüphesiz ona dünyanın ve ahiretin hayrını vermiş olur. Bir kimseyi de rıfktan yana nasipsiz kılarsa dünyanın ve ahiretin hayrından yana mahrum eder. Said bin Müseyyep radıyallahu anh Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğunu anlattı. İmandan sonra aklın başı şunlardır. İnsanlarla meşveret, insanları sevmek. Bir kimse danışarak iş yaparsa helak olmaz. Kendi görüşüyle yetinen mesud olamaz. Allah Teala bir kimseyi helak etmeyi dilediği zaman önce onun reyini ifsad eder. Dünyada iyilik ehli olan ahirette de iyilik ehlidir. Dünyada kötülük ehli olan ahirette de kötülük ehli olur. Ebu Hureyre radıyallahu anh Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğunu anlattı. Allah Teala bir hane halkına hayır dilerse onlar arasına rıfk ile muameleyi koyar. Eğer rıfk yaratılmış bir şekilde görülseydi insanlar ondan daha güzel bir şey göremezlerdi. Sert muamele eğer bir mahluk biçiminde gözükseydi insanlar ondan daha çirkin bir şey göremezlerdi. Ayşe radıyallahu anh şöyle anlattı. Bir deve üzerindeydim, huysuzluğu tutmuştu. Dövmeye yeltendim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Ya Ayşe, sana yumuşak muamele yaraşır. Yumuşak muamele bir kimsede olursa onu süsler. Olmadığı takdirde de ayıplanır.
Duamız şöyle: Enes radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Her kim sabah namazını cemaatle kılar da namaz kıldığı yerde oturup 100 kere İhlas suresini okursa Allah Celle Celaluhu onunla kendisi arasındaki Allah'tan başka kimsenin bilemeyeceği günahlarını affeder. Başka bir rivayette de kul sabah namazından sonra 100 İhlas okumaya devam ederse her okuyuşunda bir senelik günahı kendisi için bağışlanır buyuruluyor. Hz. Ayşe radıyallahu anh şöyle demiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir kere duha namazını kıldı, sonra 100 kere Allahümme afirli ve tub aleyna inneke entet tevvabur rahim. Ey Allah, beni mağfiret et, tevbemi kabul et. Şüphesiz sen ancak tevbeleri son derece kabul eden ve ziyade acıyansın.